Ne oluyor lan? He?
Evet arkadaşlar, e, dün bir tane Coşkun'la beraber çektiğimiz, Coşkun'un sesi gelmiyormuş işte, onu izleyince gördüm. Roblox'un ilk verdiği oyunda e, gelişme olursa size haber vereceğiz dedik. Oldu. Şu an bu videoyu o yüzden çekiyorum. Arkadaşlar bir tane görünmez, en son girdiğimiz mağaradan görünmezlik şeyi çıkmıştı. Pelerini. Sonra bir tane ışınlan, ışınlanma cihazı bulduk. E neden oyuna öyle bir şeyler koyuyor ki? Ve e, oyunda ışınlanma cihazı alıp kol, bir tane sandalyeye oturduğumuzda, ışınlandığımızda sandalyede bizimle gelebil- geliyor. Yani bu da garip bir şey. Evet arkadaşlar, size bunları söyleyecektim. Bay bay.